Merhaba sevgili Trakya Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Şimdiki durağımıza Tekirdağ'ın Marmara Ereğlisi ilçesinden sesleniyoruz. Özer Gayrimenkul'ün konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Birkan Özer bulunmakta. Bakalım bize sektörüyle alakalı ve sunduğu hizmetlerle ilgili ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar.
İlk öncesi biraz tanıyabilir miyiz? Özer Gayrimenkul kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre ne zaman atıldık ve bu başarı öyküsü ne zaman başladı?
Özer Gayrimenkul yedi yıldan beri Marmaris Yeniçiftlik Mahallesi'nde hizmet etmekte. Daha öncesinde de yine sektöre girmeden önce hayvancılık, tarımla uğraşıyordum ve on beş yıl muhtarlık geçmişim var. Şu anda da Özer Emlak olarak hizmet ediyoruz.
Pekala, burada sunulan hizmetler nelerdir?
Marmaris'inde yatırım yapmak isteyene doğru yatırım, doğru hizmet için buradayız ve değerini de alıp değerini de vatandaşımızın malını değerlendirmeye çalışıyoruz.
Burada inşaat yok, arsa ve e, farklı.
Burada inşaat yok, burada sadece arsa ve tarımsal arazi satışı ve alışı yapılıyor.
Pekala, sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
Bizi rakiplerimizden ayıran e, tecrübemiz ve araziyi herkesten daha iyi bilmemiz.
Pekala, satış sonrası hizmet burada sunuyor muyuz?
Satış sonrası da hizmet tabii ki sunuyoruz. E, aldığı malı tekrar değerinde vermek istediği zaman da yardımcı oluyoruz.
Hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz?
Yine vatandaşa hizmet için sahil şeridimizin on sekiz kilometre oluşundan dolayı herkesi burada yatırım için bekleyeceğiz ve işimize devam edeceğiz.
Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize vermek istediğiniz mesajınız nedir ve en önemlisi Marmara Ereğlisi'ne yatırım yapacak olan kişilere?
Ereğli'de doğru adrese gelmelerini teklif ediyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Özer Gayrimenkul olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Teşekkürler, biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet sevgili Trakya Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Tekirdağ'ın Marmara Ereğlisi ilçesinden seslendik. Özer Gayrimenkul'ün konuğuyduk. Kaliteli, güvenilir ve doğru bir hizmet almak istiyorsanız bir kez de olsun hepinizi buraya bekliyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.